Selamünaleyküm arkadaşlar. Toyota Auris 1.4 4T dizelin silindir kapağını yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar, aracın sibopları yapıldı. Silindir kapağın yüzeyi taşlandı. Orijinal contasını servisten aldık. Yaklaşık 1800 TL hesap tuttu arkadaşlar. Toyota Auris. Suyunu gösteriyorum. Hiç oynamıyor. Evet arkadaşlar. Kilometresi kaçta onu göstereyim size. Arkadaşlar kilometresi 361 bin. 361 bin kilometrede silindir kapak contasını yakmış arkadaşlar. Arkadaşlar yapım aşamasını gösteremedim size ama topladık. Araba çalışıyor. Gördüğünüz gibi su hiç oynamıyor. Antifriz koymadık, su koyduk. Deneyeceğiz. Kaçak göçek yoksa antifriz konulacak. Gördüğünüz gibi su masanın üzerinde bardakta durur gibi duruyor. Benim kamera oynuyor. Sağını solunu her yerine toplayacağız. Aracı bir yıkamaya vereceğiz. Sahibine teslim edeceğiz. Çalıştır. Evet, su içinde hareketsiz bir şekilde duruyor. İstop et.